Şu ana kadar böyle bir zirve için tarih belirlenmedi ve bir zirvenin gerçekleşmesi konusunda da bir teyit yok. Ee, bize de e, bu yönde gelen bir teklif de yok. Ama e, Kuzey Irak ve e, Başika'daki e, askerlerimizin bazen sayısının artması, bazen azaltılması tamamen askeri e, gereklilik ve ihtiyaçlara göre düzenleniyor. Ve bu konuda askerlerimizin de telkiniyle bazı adımlar atılıyor. Bildiğiniz gibi hem Kuzey Irak'ta hem de Başika'da eğitim veren kamplarımız var. Ve iki bin beş yüz peşmergeyi Kuzey Irak'ta eğittik. iki bin dört yüzden fazla Musul'da ulusal muhafız unsurlarını eğittik. Ve hepsinde de amacımız DAEŞ'e karşı Irak'ın kapasitesini güçlendirmek ve Suriye'de olduğu gibi DAEŞ'i Irak'tan da temizlemek ve buna katkı sağlayabilmek. Irak'ın kendi içinde çekişmeler var, özellikle Bağdat için söylüyorum. Bunların bazı olumsuz yansımaları olabilir ama biz her zaman Irak'ın sınır bütünlüğü, ondan sonra bağımsızlığı ve de geleceği için herkesten daha fazla hassas olduk. Ve Irak'ın güvenliği doğrudan bizi de etkiliyor. Bu konudaki hassasiyetimizi de herkes biliyor. Türkiye bugün iki tane yönetilemeyen ülkeyle komşu, Suriye ve Irak. Ve buradaki terör dahil her türlü olumsuz gelişme bizim güvenliğimiz dahil Türkiye'ye maalesef doğrudan etkileri var. Dolayısıyla Türkiye'nin bu konudaki hassasiyetini de herkes bilmeli ve anlamalı. Arkadaşlar, bu sabahki gelişmeleri gördünüz, siz de zaten izlediniz. Ondan sonra askerlerimiz hangi adımlar atıyor, bunları da zaten sizler takip ediyorsunuz. Bazen güvenlik tehdidi olur, bu arttırılabilir ki son zamanlarda oradaki eğitim veren e, askerlerimize yönelik tehdit artmıştı. Onların güvenliğini biz sağlamak durumundayız. Çünkü oradaki askerlerimize eğitim veren askerlerimizin güvenliğini sağlayacak Irak'ın bir e, kapasitesi yok. Ve Musul'da bunu yaşadık. yetmiş bin Şii milis yarım günde Musul'u terk ederek e, oradaki başkonsolosluğumuzu ve mensuplarını e, DAEŞ'in eline adeta teslim etti. Dolayısıyla orada onların daveti üzerine e, giden e, eğitim veren unsurlarımızın güvenliğini kim sağlayacak? Tabii ki biz sağlayacağız. Oradaki tehditlere göre, askeri gerekliliğe göre bazen bu sayı artırılır, bazen azaltılır. Tamamen Türkiye'nin attığı adımlar da bu yöndedir.